Merhaba dostlar, Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. 31 Ekim gününden herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar son birkaç gündür video çekemedik bazı yoğun işlerimizden dolayı. Kısmet bugüneymiş diyelim. Hatta dün yani cumartesi günü bültenine bayağı bir takip ettim. Hatta gruplarımızda canlı bahis olsun, kombinler olsun paylaştık. Gerçekten birçok maç çok ters şekilde sonuçlandı. Yani City'ler, Beşiktaş, Fenerbahçe ve bunun gibi nice takımların maçları gerçekten çok enteresan şekilde sonuçlandı. Zaten notlarıma baktım arkadaşlar. Buradan önemli bir uyarım olacak. Daha önceki seneler, bu zamanlar maçlar nasıl sonuçlanmış diye ben ara ara bakarım notlarıma. Kart haftası olarak gördüm arkadaşlar. Oraya not almışım. Kart haftası, kırmızı kart haftası. Hatta favorilerin kırmızı kart gördüğü hafta diye not almışım. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Belki bu haftalar birçok favori takım veya favori olmayan takım tam bilemiyorum. Yani genelde çok kartların çıktığı haftalar olmuş. Bunu da önceki seneler aldığım notlarımda gördüm. Buna göre biraz dikkatli oynayalım. Belki misillerimizi düşürebiliriz. Belki kart bahsine gidebiliriz. Hatta ben kart bahsine biraz baktım. Birçok maça da kart bahsi açılmamıştı. Belki açılır, tam bilmiyorum. Ben erken saatlerde baktığım için belki bu şekildedir. Şayet kart bahisleri açılırsa bunu deneyebilirsiniz. Bugün güzel bir bülten var. Aslında yani birçok tuzak maç da var. Ben biraz dikkat ettim. Oranlardan falan da aslında maçların biraz enteresan şekilleneceğini söyleyebilirim. Yine bu riskli maçlardan uzak durmaya çalıştık arkadaşlar. Sizler için bazı maçlar derledim. Yine kısa hatırlatmalarım olacak maçlarımıza geçmeden önce. Katıl üyeliği nasıl alabiliriz veya gruplara nasıl gelebiliriz şeklinde sorular oluyor. YouTube ana sayfamızdaki arkadaşlar katıl butonunu tıkladığınızda orada abonelikler sayfası açılıyor. Gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Videomuzun altında WhatsApp iletişim numaramız mevcut. Oradan grup paket üyeliği, grup üyeliği aldım dediğinizde zaten sizi gruba alıyoruz. Diyerek lafı uzatmadan hemen dilerseniz maçlarımıza geçelim arkadaşlar. İlk maçımız Zulte Waregem Genk mücadelesi.
Arkadaşlar Zulte Waregem gol yollarında ne kadar etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. En azından o ligi takip eden birçok kardeşimiz de biliyordur. Genelde YouTube kanalımızda, gruplarımızda Zulte Waregem'in maçını çok kez paylaştık. Gol bulma yolunda çok da sıkıntı yaşamayan bir takım ama defansif anlamda çok problemli bir takım. Gol atıp yiyen bir takım. Rakip Genk. Genk haftalardır kazanamıyor. Yani son 5 haftadır kazanamıyor Genk. Hatta en son Eupen maçında gol bulmuştu galiba. Bu son oynadıkları 4-5 müsabakada gol dahi bulamadılar. Ben burada Genk'in bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum ki Zulte Waregem de aslında gol yemeye müsait bir takım. Ben bu mücadelede Genk'in tüm riskleri alarak oynayacağını düşünüyorum. Tercihim bu yüzden ki arkadaşlar 2.5 gol üstü yönünde. Ben seyir zevki üst düzey gollü bir müsabaka oynayacağımızı düşünüyorum. Tercihim dediğim gibi 2.5 gol üstü. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.30 arkadaşlar. Burada bir de yüksek oran tercihim olacak arkadaşlar. Ben bu maçın hatta 3.5 gol üstüne dahi gidebileceğini düşünüyorum. Karşılıklı atılacak gollerle 3.5 gol üstüne açılan oran da 1.79. Yalnız dediğim gibi ana tercihim 2.5 gol üstü yönünde ki en azından cumartesi bültenindeki maçları görünce biraz daha ihtiyatlı davranmaya karar verdik diyebilirim. Hemen diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Sassuolo Empoli mücadelesi İtalya Serie A'dan. Sassuolo son haftalarda oynadığı futbolla açıkçası o eski Sassuolo'yu bizlere izletiyor son 2-3 haftadır diyebilirim. Yani ilk düdükle saldırmaya başlıyor Sassuolo ki ileride çok çabuk çoğalabiliyor. Hatta sağdan, soldan, ortadan ceza sahasına çok top taşıyan birçok oyuncusu var. Hatta gollerinin çoğunluğunu da genelde ilk yarıda buldu. İlk 20-30 dakika zaman diliminde gollerinin birçoğunu bu zaman diliminde buldu Sassuolo. Empoli'de arkadaşlar yani çok kapanan bir takım değil ama deplasmanlarda biraz kapanmayı tercih ediyor. Ki yalnız Sassuolo genelde yani dominant oynayan taraf. Oyununu rakibe kabul ettiren taraf olduğu için arkadaşlar ben burada Sassuolo'nun tempoyu belirleyecek takım olacağını düşünüyorum. Ki ister istemez de tabii ki Empoli'yi tempoya zorlayacaktır. Bu mücadelede arkadaşlar yine benim tercihim 2.5 gol üstü yönünde. Ki dediğim gibi ilk düdükle Sassuolo asılmaya başlıyor. Gollerin büyük bir çoğunluğunu da ilk yarı 20-30 dakika diliminde bulan bir Sassuolo var.
Yoğun temposuyla da Empoli'yi tempoya zorlayacaktır. İlk yarıdan hatta erken gelecek yine goller bekliyorum. Tercihim 2.5 gol üstü yönünde arkadaşlar. 2.5 gol üstüne açılan oran 1.37. Şayet siz de benim gibi düşünüyorsanız bu maça kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Şöyle hemen bakalım. Diğer maçımız Kopenhag Vejle mücadelesi Danimarka Ligi'nden. Arkadaşlar Kopenhag hem Avrupa'da hem ligde yani bayağı bir yoruldu. Hatta son oynadığı PAOK mücadelesinin ardından tam hatırlayamadım. Şöyle bakayım notlarıma hemen. 2-1 mağlup olmuştu bir takıma da hatırlayamadım arkadaşlar. Şu an notlarımda da yer almıyor. PAOK maçının ardından yine bir deplasman maçına çıkmıştı. Randers olabilir, tam hatırlayamadım. Yine 2-1 lig skorla mağlup olmuşlardı. Puan durumu çok kritik arkadaşlar. Yani liderle arasındaki puan farkı 6'ya çıktı Kopenhag'ın. Bu maçı kesinlikle kayıpsız atlatması gerekiyor. Ben bu mücadelede evinde Kopenhag'ın sürprize yer vermeyeceğini düşünüyorum. Tercihim maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü yönünde ki Kopenhag'a açılan oran gayet düşük bir oran. Burada 1.5 gol üstünde Kopenhag galibiyetini deneyeceğim arkadaşlar. Buna açılan oran da 1.37. Şayet benim gibi düşünüyorsanız kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Diğer maçımız Utrecht Willem mücadelesi arkadaşlar. Ya Utrecht'te, Willem'da genelde pozitif futbol oynayan takım. Zaten bu takımlara da sıkça gerek YouTube kanalımda gerekse gruplarımızda yer veriyorum. Oyunu çirkinleştirmeyen, kendi futbolunu oynamaya çalışan, sürekli golü düşünen iki takımın mücadelesi. Ha burada ağır taraf, ağır basan taraf Utrecht. Hatta ben Utrecht'in 2 ve üstü gol bulabileceğini de düşünüyorum bu mücadelede. Willem Vitesse maçı dışında tüm deplasmanlarda gol buldu. William'dan bahsediyorum. Yine ben gollü bir müsabaka bekliyorum. Ev sahibini galibiyete yakın görüyorum. Ev sahibinin 2 ve üzerinde gol bulabileceğini düşünüyorum. Ve William'ın da atacağı gollerle skora katkıda bulunup maçı 2.5 gol üstüne taşıyabileceklerini düşünüyorum. Tercihim 2.5 gol üstü yönünde. Buna açılan oranda 1.39. Şayet benim gibi düşünüyorsanız yine kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Bugün dediğim gibi arkadaşlar cumartesi bülteni aslında bizleri korkuttu. Biraz mislileri de düşük tutarsak pazar bülteni için ve oranları da biraz riski minimize edilmiş oranlar paylaşıyorum. Mesela ben Utrecht maçı için aslında 3.5 gol üstü veya Sassuolo maçı için 3.5 gol üstü düşünüyordum. Yalnız Cumartesi bültenindeki maçlar bizleri biraz endişelendirdi. Biraz daha ihtiyatlı davranmaya itti diyebilirim. Diğer maçımız Viking Sarpsborg mücadelesi arkadaşlar. Viking Lig'de müthiş ilerliyor. Hatta oynadığı son 5-6 mücadelesinde yanılmıyorsam yalnızca bir mağlubiyet almıştı ki o mağlubiyet de Bodo Glimt miydi? Bir yani lidere karşı alınmış bir mağlubiyetti yanlış hatırlamıyorsam. Ligde Bodo Glimt ve Molde'nin ardından 3. sırada yer alıyorlar. Çıktıkları 12 müsabakada yalnızca 2 kez mağlup oldular ki bunun biri Bodo Glimt'de iyi hatırlıyorum. Yani Viking evinde kesinlikle ben bir sürprize yer vermeyeceğini düşünüyorum. Ha Sarpsborg sürpriz yapabilecek mi takım? Sarpsborg gol bulabilir ama Viking'i yani alt edecek kadar da iyi bir takım olduğunu düşünmüyorum. Burada benim ana tercihim maç sonu 1 yönünde arkadaşlar. Maç sonu 1 açılan oran 1.44. Hatta burada ben ev sahibi 1.5 gol üstünü de ayrı bir kombinimde düşünüyorum. Viking'den yani gol goller beklediğim bir müsabaka. Ana tercihim maç sonu 1 yönünde, oran 1.44. Benim gibi düşünüyorsanız yine kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Ve son maçımız arkadaşlar Vålerenga Brann mücadelesi. Norveç Ligi'nde 25. haftalar oynanıyor. Brann 20 puanla ateş hattında yer alıyor arkadaşlar. Oynadıkları 5 maçta da <clears throat> oynadıkları son 5 maçta da risk alarak oynadılar. Hatta bunun üçünde beraberlikle ayrılmışlardı. 1-1, 1-1 ve 3-3 gibi. Birini 2-1 veya 3-1 galip gelmişlerdi ve son maçını yanlış hatırlamıyorsam mağlup olmuşlardı. Yani artık daha risk alarak oynuyor Brann. Vålerenga iç sahada çok iyi bir takım. Kendi evinde ki oynadığı birçok müsabakada gol buldular. Ben bu mücadelede arkadaşlar Brann'ın puan için kesinlikle saldıracağını düşünüyorum. Genelde de Vålerenga'nın evinde oynadığı müsabakaların birçoğu gollü beraberliklerle bitti. Ben yine gollü bir beraberlik gelebileceğini düşünüyorum. Burada ana tercihim karşılıklı gol var yönünde arkadaşlar. Vålerenga'da, Brann'dan da gol izleriz diyorum. Tercihim karşılıklı gol var. Karşılıklı gol var açılan oran 1.36. Yine dilerseniz kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 31 Ekim günü sizler için derlediğimiz mücadelelerle karşınızda olduk. Herkese şimdiden bol şans. Her şey gönlünüzce olsun.